VCT 2026 bıçağın görüntüleri sızdırıldı ve yeni oyun modu geliyor. Herkese selamlar dostlar, umarım keyfiniz yerindedir. Valo Haber'si bugün VCT bıçağın görsellerini sızdırdı. Kapsül hakkındaki bilgilere geçmeden önce bu tarz Valorant haberlerinden veya güncellemelerden anında haberdar olmak için ve arkadaşlarınıza söylemek için abone olup zilleri açabilirsiniz dostlar. Like atarsanız da çok çok büyük destek olmuş olursunuz. Yayınlarda VP çekilişlerine başladık. Yayınlara da gelebilirsiniz. Şimdi Valo Haber'si VCT kapsül bıçağın oyun içi animasyonlarını, görüntüsünü falan sızdırdı dostlar. Ve şu anda ekranda gördüğünüz görselde VCT kapsülün vitrin görseli ve bu vitrin görseline bakacak olursak ve geçen seneki VCT karambitine bakacak olursak renk paketlerini birebir aynı yapmışlar dostlar. Default renk varyantı beyazımsı bir varyant, Çin için pembe tonlarında bir varyant, Amerika için kırmızımsı bir varyant, EMEA için yeşilimsi bir varyant ve son olaraktan da Pasifik için ise mavimsi bir renk varyantı bulunuyor dostlar. Kapsül içerisinde eksi olaraktan flex de bulunuyor. Flex'i de şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Ayrıca bir kart veya uğurluk falan görmedik bu kapsülle ama bunlar da olacağını düşünüyorum. Şu anlık kapsülün fiyatı Valo Haber'sin dediğine göre 5750 VP aralarında olacakmış. Kapsül 18 Şubat tarihinde mağazada vitrinde yerini alacağı söyleniliyor. Bıçağın tasarımına gelecek olursak Fas koruyucu bıçak ile aynı animasyondan neredeyse, sadece ufak tefek değişiklikler var yani animasyon olaraktan falan. Ben bıçağın tasarımını yani şahsen pek bir türlü beğenemedim nedense. Her neyse, VCT bıçağın kapsülü bu şekildeydi dostlar. Siz de yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Şimdi yeni oyun moduna bakacak olursak Valo Haber'sin paylaştığı bilgilere göre haftaya Valorant'ta bir oyun modu geliyor. Yani aslında bu oyun modu var da sıralıya geliyor dostlar. Bu oyun modu 2v2 olaraktan başka takımlara karşı vs atabileceğimiz tarzda olacak. Ve bu map'in sıralı içerisinde A, B ve C haritaları bulunacak dostlar. Ve Valo Haber'sin dediğine göre sıra bekleme sistemi bulunacakmış. Yani nasıl olacağı hakkında bir fikrim yok ama 2v2 sıralı olaraktan gayet keyif alacağımızı düşünüyorum. Siz bu konuda ve VCT kapsül hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Valorant haberlerinde veya güncellemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.